Gelecek bölümde Siyah Kalp dizimizde neler olacak? Sevilay'ın öğrendiği gerçeklerle her şey daha farklı olmuş olacak. Cihan'ın babasına gerçekleri yüzüne vurması Sevilay'la olan birlikteliğini çok uzun sürdürmeyecek gibi görünüyor. Hikmet için zor günler bekliyor olacak. Meleğin hamile olması Nuh'u deliye çevirecek. Bu durum Cihan'la evlenmesini daha çabuk kolaylaştıracak. Sevilay herkesten intikam almaya başlayacak. Hikmet kimin söylediğini öğrenene kadar herkesten hesap sormaya devam edecek. Öğrendikten sonra da o da intikamını almaya başlayacak. Cihan, Sevilay'ın hiçbir zaman üzülmesini istemeyecektir. Melek bu durumdan nasıl kurtulacağının korkusu ve vicdanı ile zorlukta olacak. Fakat aşacak bunları da. Samet Şansalanlar yaptığı oyunun sonuna gelmiştir. Hikmet nihayetin peşini bırakmayacak. Bunu koz olarak da kullanacak. Nihayet sonunda o konağa dönmüş olacak. Hikmet bu durumdan kurtulmak için her yolu deneyecek. Sumru kendisine yeni bir hayat kurup ayaklarının üstünde durmaya devam edecek. Nuh'la Sevilay yeniden birlikteliklerine devam ederken Cihan ve Meleği zorlu bir süreç bekliyor gibi olacak. Sizler de çiftler birlikte mutlu olsun istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.